Bu ümmetin içerisinde Yahudi düşünceli alimler var. Alim de denir mi onlara bilmiyorum ama nedir o Yahudi düşüncesi? İlahi iradeye bakıyoruz. Ahirette Resul-i Ekrem anlatıyor. Şöyle söylüyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah subhanahu ve teala benim ümmetime kat kat fazla ikram edeceğini bildirince Yahudiler itiraz ederler. Yahudiler derler ki haksızlık oluyor. Bak burayı çok iyi dinleyin. Haksızlık oluyor. Neden? E onlara çok veriyorsun ya Rabbi. Rabbimiz Subhanahu ve Teala şöyle cevap verir onlara. Size hakkınızı verdim mi vermedim mi? Ben ne dedim size mesela? Namaz kılana yüz kilo altın veririm örnekle. Verdim mi size? Verdim. Tamam, siz hakkınızı aldınız. Ötekine yüz elli kilo veririm. Benim bileceğim iş. Ben dedim ki namaz kılmayanı yakarım. Affım uğramazsa ona yakarım. Siz kılmadınız. Size ceza kestim. Ötekine affım uğradı. O bir türlü benim affımı kazanacak bir şey yaptı yani. Onu affettim. Bu da adalete zıt değil yani. İlahi iradenin tecellisi bu şekilde yani. Onun için sen ilahi irade yatıracaksın kalbini. Rabbim ne yapıyorsa en güzelini yapar. Onu bunu affetmesin dediğim vakitte bu sefer senin affın da soruna girer yani. Şimdi bunlar da şefaati inkar ediyorlar ya. Torpil diye isimlendiriyorlar onu. Aslında hakka yakınlıktır, Resul-i Ekrem'e yakınlıktır. Resul-i Ekrem sana şefaat edecek neden? Ona olan yakınlığından dolayı. O şefaat hakkını da Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bizzat kendi buyuruyor. Öyle olmasıyla birlikte onların işine gelmiyor diye onlar itiraz ediyorlar. İtiraz ediyorlar. Allah muhafaza buyursun. Belki şeyimizin dediği gibi şefaat hakkını kaybedecekler. Belki de bir ihtimal Allah'ın rahmeti vurursa yani Celle Celaluhu, Allah-u Teala onlara belki şöyle bir seçenek sunabilir. Bakın sizin işiniz bitik. <laughs> Yani gidiyorsunuz. Sizi ancak kurtarsa kurtarsa peygamberimin şefaati kurtarır. İster misiniz? Belki böyle bir şey olabilir. Zor gibi o da tabii şeyimizin dediği gibi. Yani çünkü dünyada insanlara ahkam kestiler böyle bir şey yok diye yani. Evet, adalet, ilahi adalet böyledir. Cezayı keserim der ama cezadan affedebilir. Allah Subhanahu ve Teala. Sadece hangi noktalarda kul hakkı olacak? Hakka ait olan Celle Celaluhu benim hakkım diyor Rabbimiz Subhanahu ve Teala. Affedebilirim. Ceza da kesebilirim. Affedebilirim de. Affetti mi niye affetti diye sormaya kimsenin salahiyeti yok.